Kıymetli hocam, Lokman Hekim öncekilerin ve sonrakilerin ilmini nasıl özetlemiştir?
Lokman aleyhisselam sekiz şeye dikkat çekmiş ve dört zamanda dört şeyin korunması, iki şeyin unutulmaması ve iki şeyin unutulması şeklinde. E, bu dört şey, yani dört zamanda dört şeyin korunmasının birincisi nedir? Namazda gönül. Namazda mümin huşu içerisinde Cenab-ı Hakk'a yönelik ibadetini yapması icap eder. Bu bağlamda Mecnun yana döne Leyla'sını arıyor. Bu esnada namaz kılan birinin önünden geçivermiş. O musalli, yani namaz kılan Müslüman selam verdikten sonra nasıl olur ben namaz kılıyordum önümden geçtin falan dediğinde o Mecnun der ki ben Leyla'yı ararken seni görmüyorum. Sen Mevla'yı ararken beni nasıl görüyorsun? İbretlik bir söz tabi. Namazda Müslüman kendini namaza verecek, Cenab-ı Hak'la birlikte olduğunu hatırından çıkarmayacak. İkinci olarak toplum içerisinde dil. Yani sanat musikisi eseri olarak da icra edilen dil yaresini andıracak yare bulunmaz, dünyada gönül yaresine çare bulunmaz şeklinde icra edilen bir eser, eser vardır. Ee, Müslüman dilini de kontrol edecek. Ee, herhangi bir şeyi düşünmeden, akıl süzgecinden geçirmeden e, söyleyivermeyecek. Üçüncü olarak yiyip içme sırasında boğaz. Yani mesela öyle ki yeme esnasında gülüveren birisi aniden o yemek nefes borusuna gitmesiyle beraber ölümle pençeleşir duruma gelebiliyor. Bundan dolayıdır ki e, yemelerimize, içmelerimize e, sofrada dikkat etmemiz icap ediyor. Bir de dördüncüsü başkasının evinde göz. E, bunları da kontrol etmemizi söylüyor. Yani başkasının evine gittiğimizde nezaketimizi korumamız, sağa sola fazlaca bakmamamız tavsiye ediliyor. Peki hiç hatırımızdan çıkarmamamız gereken iki şey nedir? Bunlardan birincisi Allah'ın büyüklüğü, azameti, ikincisi ölüm.
E, Allah'ın büyüklüğü, azameti. Mesela Ali Ulvi Kurucu diyor ki zerrelerden, kürelerden bütün ecrama kadar kehkeşanlarla yüzen şu boşlukta milyarlar. Allah'ı anıp yollara düşmüş gidiyorlar. Her an yeni bir sahne temaşa ediyorlar. Hakim olmakta bu sonsuzluğa hep aynı şuur, bunu sezmek veriyor kalbe safa, akla huzur. Yedi kudret, yani kudret eli nasıl esrara bürünmüş işler, dile gelmiş onu zikretmede her şey, her yer. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğü hiç hatırımızdan çıkmayacak, ölümü de hatırımızdan çıkarmayacağız. Unutmamız gereken iki şeyden birisi yaptığımız iyilik, birincisi, ikincisi de bize yapılan kötülük. Bunları da unutmamız gerekiyor. Yani Lokman aleyhisselam öncekilerin ve sonrakilerin bilgisinin özeti budur diye bize bu şekilde takdimde bulunmuş. Allah şefaatlerine nail eylesin.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz hocam. Dilinize sağlık.
Estağfurullah.
Evet, kıymetli izleyenlerimiz, Ali Küçükkösen hocamızın sohbetlerinin daha yararlı olabilmesi için sizlerin Ali Küçükkösen YouTube kanalına üye olmanız ve beğenmeniz icap etmektedir. Yararlanmanız dileğiyle. Teşekkür ediyoruz.